Selam bebikolarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen harika bir Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyeceğiz. Yanımda kardeşim Eylül de var.
Selam bebikolar.
Arkadaşlar güncellemeyi incelemeden önce harika bir kombin yapalım diyoruz.
Kombin yapacağız. Aynen.
Bakalım Eylül'ün mü benim mi daha güzel olacak? Hangimizi beğendiyseniz aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Sen o tarafa git. Sakın benden kopya çekme.
Hayır çekmeyeceğim. Senden güzel birisi mi var sanki? Ben varım.
Arkadaşlar orada bir şey gördüm. Önce orada yapmak istiyorum kombinimi. Önce oraya gideyim. Bakalım ne var? Helikopter yerine UFO gelmiş. Arkadaşlar ben inanamıyorum. Eylül harika burası. Sanırım hala VIP'ler özel. Her neyse arkadaşlar gelin kombinimize başlayalım.
Ya ben böyle
O kadar çok güzel şeyler gelmiş ki ben hepsini böyle takıp takıştırmak istiyorum. Ama biliyorsunuz maalesef sadece iki tane takabiliyoruz. O yüzden şu üstümdekileri çıkartayım ve ben başka bir şey olmak istiyorum. Şöyle. Çok çirkin oldum. O kadar güzel saçlar var ki hangisini seçeceğimi bilmiyorum ama en çok bunu beğendim gibi. Bu daha önce de varmıştı zaten. Arkadaşlar şurası tam benim kardeşimin tipine benziyor. Saçtaki şu detay. Arkadaşlar benim kombinim hazır. Şimdi size kendi kombinimi göstereceğim. Ben böyle oldum. Kendimi bal kabaklarının arasına bıraktım. Böyle arkamda müthiş şekerlemelerin olduğu bir tane çanta var. Şapkam var. Saçım böyle canavarlı. Ağzımda bir tane çok tatlış cupcake'im var ve yine önümde şekerlemelerin olduğu çok harika bir çanta var. Şimdi Eylül'ün kombinine bakalım. Eylül sen neredesin?
geliyorum Cenika.
Arkadaşlar Eylül nereye? Buradayız. <laughs> Eylül de böyle bir kombin yapmış.
Ya.
Eylül'ün kombini harika. Ben çok beğendim. Her şey çok güzel ama hiç kıyafet getirmemişler arkadaşlar. Hep çanta, takılış falan getirmişler. Ben üstüme kıyafet bulurken zorlandım. Şöyle bir de isterseniz sizle birlikte bakalım. Aslında bunu giyecektim ama aşırı derece büyük bir bal kabağıydı ve eğer bunu giyersem kombin yapmakta zorlanırım diye düşündüm ve giymedim. Bu da çok güzeldi. Üste giyiliyordu. Ama en harikası şurada çok tatlış bir tane tavşan vardı. Ben buna bayıldım. Şöyle seni bırakalım.
Gelsene tavşan. Tavşan gelsene.
Bunu çıkartsın, niye takamıyorsun?
Evet işte. Brookhaven beni sevmiyor arkadaşlar artık. Çok tatlı şeyler var böyle ama neden takamıyorum, neden? Hiçbir şey takılı da değil oysa ki.
Bal kabakları var mı?
Bak kabakları buradan değil ki. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çok güzel şeyler var ama birazcık da kıyafet getirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. İlla ki partiye giderken kostüm giymek zorunda değiliz. Çok tatlı harika kombinler yapmak isteyebiliriz. Bu yüzden kombinler kısmında çok az eksiklikleri var. Saçlar harika, şapkalar harika. Özellikle de bende zaten iki tane şapka var. Bir tane şu boncuklu olan, bir de bu kıvır kıvır şeyleri var. Şuna da çok bayıldım. Kafası şeker gibiydi. Bu çok güzeldi. Bundan mumlar eriyordu, akıyordu. Bence harika bir güncelleme olmuş.
Konsept ya.
Umarım bu gelenler geri gitmez. Çünkü çok tatlışlar. Arkadaşlar benim mi daha çok kombinimi beğendiniz yoksa Eylül'ü mü daha çok beğendiniz? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Şimdi gelin hep birlikte güncelleme ile birlikte gelen harika bir oyun var. Onu oynayalım. Sanırım bu oyun araba almak için oynanan bir oyun. Şöyle kolay modu seçiyorum ve kolay mod <laughs> easy yazıyor orada.
Kolay mı hangisi? Abla hangisi gösterir misin? Şu mu?
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar buradaki şekerleri toplayarak araba sahibi olacağız. Hadi gelin hep birlikte toplayalım.
Arkadaşlar alamıyorum ha. Alalım. Oh, bir sürü gelmişler.
Ela ela ley ley ummri lella bir lella. Ela ela ley ley ummri lella bir lella. Ela ela.
15 tane mi toplayacağız abla?
Evet arkadaşlar, benim sadece 5 tane kaldı. Bakalım kim daha çok çabuk toplayacak. Ben tabii ki. Eylül'ün daha toplaması çok var arkadaşlar. Kaç tane şekerin kaldı?
10 oldu.
13, 14. şurada.
12.
Ve 15'i de aldık arkadaşlar. Görevi tamamladım. Yani küçük balkabağı arabam hazır artık arkadaşlar. Küçük balkabağı arabamı kullanmak için sabırsızlanıyorum. Ben kombinimi açıkçası çok beğenmedim.
Ya bir tane kaldı.
Çünkü üstündeki kıyafetler zaten önceden olan kıyafetlerdi. Ama bence şöyle bir baktığımızda çantamı çıkarmışım yanlışlıkla. Eğer Brookhaven'de Cadılar Bayramı roleplay hikayesi gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi gelin harika balkabağı arabamızı sürelim.
Ben sonuncuyu bulamadım.
Eylül bulamadı. Tabii ki oyunun kazananı benim. Arkadaşlar arabamızı çıkarttık. Şöyle göstereyim sizlere de, harika kafasında böyle yaprağı falan var. Şöyle binelim. İki kişilik bir araba sanırım. <laughs> Eylül de almış arabasını. Gidelim. Arkadaşlar araba çok yavaş sürülüyor bu arada. Ağır çekim bir araba. Komşucuğum beni bekle, şeker bir şaka bu, gel.
Arkadaşlar siz Cadılar Bayramı'nda şeker toplamaya çıkıyor musunuz? Biz çıkmıyoruz çünkü burada öyle bir adet, gelenek, görenek yok. Ama keşke olsa kostümler giysek böyle şeker toplasak, şakalar yapsak harika olurdu diye düşünüyorum. Şeyi çok merak ediyorum. Arabanın rengi değiştiriliyor mu mesela? Şöyle koyu turuncu yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz. Daha güzel oldu sanki. Hızını da arttıralım şöyle. Çok yavaş gidiyor çünkü. Şöyle bir de ateşli yapalım arabamızı. Daha çok böyle Cadılar Bayramı şeyine uysun, böyle korkunç olsun. Arkaya da bir tane Cadılar Bayramı gerilim müziği koyduk. Bu her şey harika olacaktır. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar galiba. Oraya da gidelim bakalım var mı? Keşke Cadılar Bayramı'na özel evde gelseydi. Ben gelip gelmediğini bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu da böyle çok tatlış bir hayalete binmiş olduk. Her zaman böyle siyah demirli bir salıncağa binerdik. Ama bu sefer böyle yapmışlar. Bence çok güzel olmuş. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.